Beni dünyanın her bir yerinden seyreden vatanımın değerli insanlarını saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü haberimiz Türkiye'den geliyor. Çok sıcak bir haber. Bugün günlerden pazar, yalnız bütün gözler yarın beş Mayıs pazartesi gününde. Konumuz maaşlara zam gelecek mi? Enflasyon beklentisi ne kadar? Emeklilere Temmuz'da ne kadar zam olacak? Memur ve memur emeklilerine ne kadar zam olur? Emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam oranı eşitlenir mi? Ve değerli izleyiciler, evet burada bu haberde şimdi duyacaksınız biraz sonra en düşük emekli maaşı ne kadar olur? Bu da hesaplanmış bir şekilde bu haberde karşımda. Bütün bilgileri size şimdi bu videoda aktaracağım. Lütfen sonuna kadar izleyin ve videomu beğenirseniz, belki haberi beğenmezsiniz ama beni beğenirseniz bir like verin. Abone olmayan arkadaşlar da şimdi ücretsiz bir şekilde abone olurlarsa beni sevindirmiş olurlar. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Türkiye'de milyonlarca memur ve emekli maaşlarına ara zam yapılacak mı sorusuna cevap arıyor. Maaş zamlarını doğrudan ilgilendiren kritik oranlar beş Mayıs pazartesi günü açıklanacak. Yapılması beklenen zamlar ise üç aylık enflasyon verisine göre belirlenecek. Memur ve emekliler ara zam formülünün bu yıl uygulanmasını bekliyor. Türkiye İstatistik Kurumu beş Mayıs pazartesi günü saat onda Nisan ayının enflasyon oranlarını açıklayacak. Açıklanan oranlar olası zamları doğrudan etkileyecek. İlk üç aylık enflasyon oranları incelendiğinde emekliler için yapılması beklenen zam oranı yüzde on virgül sıfır altı seviyesini buluyor. Nisan ayındaki verilerin açıklamasıyla dört aylık farklarda netleşmiş olacak. Merkez Bankası'nın açıkladığı piyasa katılımcıları anketine göre Nisan ayında aylık enflasyonun yüzde üç virgül sıfır yedi olarak gerçekleşmesi bekleniyor. Piyasa katılımcıları anketine göre Mayıs'ta aylık enflasyonun yüzde iki virgül yirmi, Haziran'da ise yüzde bir virgül yetmiş olarak gerçekleşmesi öngörülüyor. Merkez Bankası'nın her ay düzenli olarak yayımladığı ankette bankalar, banka dışı finansal sektör ve reel sektörden toplam yetmiş bir katılımcı yer alıyor.
Enflasyon beklentisi yüzde yirmi dokuz virgül doksan sekiz, yani yüzde otuz gibi sayılır değerli izleyiciler. Enflasyon oranlarının tekrardan belirlenmesi ve piyasa katılımcı anket verilerine göre memur ve emekli maaş zamları ne kadar olacak? Milliyet'te konuşan S G K müşaviri Emin Yılmaz şu ifadeleri kullandı. Merkez Bankası tarafından aylık olarak hazırlanan Nisan ayı piyasa katılımcıları anketine göre enflasyon yıl sonu yüzde yirmi dokuz virgül doksan sekiz olarak tahmin edilmektedir. Yılın ilk ayına ilişkin enflasyonun da ikinci altı aya göre biraz daha yüksek olacağı beklenmektedir. Önceki yıllardaki enflasyon verilerini incelediğimizde ilk altı ayın enflasyonun son altı aya göre yüksek çıkıp sonrasında ise düşüşe geçtiğini gözlemleyebiliriz. Enflasyonla mücadelede sıkı para politikasının da etkisiyle birlikte yıllar itibarıyla hedeflenen enflasyon verilerine ulaşabileceği kanaatindeyim. Peki emeklilere Temmuz'da ne kadar zam olacak? Mayıs ayı ile beraber iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreği de tamamlanmış oldu. Açıklanan enflasyon verileri ile S S K ve Bağkur emeklisi milyonlarca vatandaş ve memur emeklilerinin maaşlarına yapılacak zamlar da belirlenmiş olacak. Şimdiye kadar yüzde on virgül sıfır altılık enflasyon verisinin üzerine piyasa anketi verileri de eklendiğinde zam oranı yüzde on yedi virgül doksan bir seviyesine yükseliyor. Memur ve memur emeklilerine ne kadar zam olur? Nisan ayı verilerine değerlendirme dışı bırakarak piyasa katılımcıları anketinin son üç aylık tahmin verisini dikkate alındığında memur ve memur emeklilerinin alacağı zam farkı yüzde on altı virgül seksen olacaktır. Emekli ve memur maaşlarına yapılacak zam oranı eşitlenir mi? Hayır, ben eşitleme beklemiyorum. Son dönemde uygulanan emekli maaş politikasından hareketle bu dönemde de bir eşitleme olmayacağı kanaatindeyim. Zaten S S K Bağkur emeklisi ile memur ve memur emeklisi arasındaki fark yüzde bir virgül on bir gibi orana tekabül etmektedir. Ben zam oranlarının eşitleneceğini düşünmüyorum.
Şimdi değerli izleyiciler, e, bizi en çok merak ettiren tabii ki en düşük emekli maaşı ne kadar olur? Halen on dört bin dört yüz altmış dokuz T L olan en düşük emekli maaşına bir müdahale olacağı kanaatindeyim. Burada kök aylığı ek ödeme dahil on iki bin iki yüz yetmiş bir T L'nin altında olan emekliler zamdan faydalanamayacaktır. Bu sebepten dolayı en düşük emekli maaşının on yedi bin altmış T L'ye yükseltileceği kanaatindeyim. Değerli izleyiciler, duydunuz, on yedi bin altmış T L'ye yükseleceği söyleniyor. Milliyet, Milliyet'e konuşan S G K müşaviri Emin Yılmaz bu ifadeleri kullandı. Bu haberler e, Sayın Emin Yılmaz'dan. Değerli izleyiciler, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bütün en son bilgileri aldınız ve e, biliyorsunuz öbür haberlerimde de bu hesaplamalar e, yüzde doksan dokuz doğru çıkıyor. Yani emin olun, emekli maaşı bu on yedi bin altmış T L'den fazla bir e, Türkçe nasıl deniyor? Şaşmaz, yani kayma yapmaz. Belki yüzde bir kaç yukarı çıkabilir veya da aşağı inebilir. Ama bu on yedi bin civarında olacağı belli. Şimdi tekrar fazla vaktinizi almak istemiyorum değerli izleyiciler. Bugün günlerden pazar, yarın pazartesi günü saat onda Antalya ile Konya belli olacak ve tekrar bütün bilgileri alacağız. Tabii ki Murat Bozdoğan haber sitesi bu haberlerin peşinde. En son bilgileri buradan alabilirsiniz. Onun için tekrar abone olursanız hem siz faydalanırsınız hem de benim ailem büyümüş olur. Şimdiden size abone olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin, sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.